Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fırında İzmir köftesi yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Biraz kıymam var. Şimdi köftesini hazırlayacağım bir çay bardağı galatana ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yumurta ekleyelim. Biraz sarımsak ekleyelim. Bir soğan robotan geçirdim. Geçirdim ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Baharat ekleyelim, kimyon, tuz, biber, karabiber, pul biber ekleyelim, maydanoz ekleyelim. 5 dakika böyle yoğuracağım. Köftemiz hazır. 5 dakika böyle yoğurdum. Şimdi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftemi yaptım. Sebzelerimi hazırladım. Şimdi tepsime dizeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. hepsi hazırlayacağım şimdi. Köftelerimi, sebzelerimi hepsi bile dizdim. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Bir paşa salça ekledim. Biraz tuz ekleyelim. iki kadar bile kaynar suyu var ekleyelim. sosun yeterlidir. Yine bir çay bardağı sıvı yağ olarak ekleyelim. Sosunu ekledim. Yağlı kağıtımı böyle ıslattım. Üstünü böyle kapatacağım. Daha çabuk pişer. Üstü de yanmaz. Yemeğimiz hazır. Fırına atacağım Yemeğimiz şimdi. de çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli Kardeşlerim kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.